İsveç şampiyonu. Birincisi rakibimizi kutlayarak başlayacağım. Ve tabii ki zorlu bir maç olacak bizim için. Rakibimizin Beşiktaş maçını özellikle seyretmiştik. O maçtan rakibimizin ne oynadığını, ne oynamaya çalıştığını net bir şekilde görmüştük. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Organize bir takım. Özellikle de e, pas hızı yüksek bir takım ve birbirine yakın oynayan bir takım. Özellikle top onlardayken çok etkili, tehlikeli bir takım. Bireysel yeteneklere de sahip bir takım ve gerçekten önemli bir takımla oynayacağız. E, rakibimizin Avrupa Ligi'nde tabii bu yarışın içerisinde kalması için e, bu maçı da mutlaka kazanmak isteyecektir. Biz de aynı şekilde ilk sekiz içerisindeki yerimizi sağlamlaştırmak için, oraya, orada kalabilmek için ve ilk sekizin içerisinde bitirebilmek için bu maç bizim için çok önemli. Oyuncularıma çok güveniyorum her zamanki gibi. Yine e, buraya birincisi moralli geldik. Tabii ki eksiklerimiz var ama e, çok önemli de oyuncularımız var. E, çok önemli bir kadroya sahibiz. Burada da elimizdeki oyuncularla en iyisini yapıp e, yine maçı kazanmak için e, çaba sarf edeceğiz. İlk düşüncemiz buradan e, tabii ki kazanarak ayrılmak ve e, puan durumundaki yerimizi daha yukarılara doğru yükseltebilmek. Ben tabii daha yüksek puanda da olabilirdi. Birincisi rakibimiz e, maçlarına baktığımızda, izlediğimizde daha yüksek bir puanda da olabilirdi. Özellikle Beşiktaş maçında, Beşiktaş'a karşı da iyi bir oyun ortaya koymuşlardı. Bu maçı canlı da seyrettik. E, ama şu anda hala iddiaları devam ediyor. E, belki rakibimiz için bu avantaj mı dezavantaj mı biraz belki kendi hocasının açıklamalarında şu anda liglerinin bitmesi onlar için bir dezavantajmış gibi söyledi. Biz biraz yoğun maç temposundan geliyoruz. Ee, ama rakibimizin de daha az maç oynadığı bir süreç. Ee, burada maçın içerisinde aşağı yukarı göreceğiz. Yani iki takımın e, gücünü, konsantrasyonunu, oyuna adaptasyonunu maç içerisinde göreceğiz. Evet, e, demin de söyledim. Çok önemli yine oyunculara sahibiz kadro olarak. E, tabii ki tam kadro olmak her zaman büyük avantaj ama e, oyuncu grubu zaten Galatasaray takımının oyuncu grubu sezon başı e, bu hazırlığı yaparken zaten bu tür senaryoları da düşündüğümüz için bu kadar önemli, güçlü e, bir kadro kuruyoruz ve e, burada da sahaya çıkan herkesin bence en iyisini yapacağını düşünüyoruz. Bazı mevkilerde tabii eksildik. Özellikle kanat mevkisinde çok az oyuncumuz kaldı. Kanatlarda oynayacak. Yani şu an orijinal kanat mevkisinde oynayacak çok az oyuncumuz kaldı. Ama e, forvette tabii ki üç tane oyuncumuz vardı e, ve ikisi sakat.
Biriyle Batshuayi ile oynayacağız. Ama dediğim gibi diğer oyuncular için de e, gerçekten önemli, değerli bir kadroya sahibiz. Bunu da yarın sahada e, göstermeye çalışacağız. Ya şöyle, e, şu anda zaten beş maç geçti ve bir sıralama var. Bu sıralama içerisinde e, hep ilk beşin içerisinde olduk. Bu da bize tabii ki bu turnuva için özellikle oynadığımız Tottenham maçı e, buradaki favorilerden biri ve e, oyun olarak da güç olarak da taraftar performansı, takım performansına baktığımızda yani ileriye dönük tabii ki hayaller kuruyoruz. Bu hayalleri güçlendirecek bir altyapıyı oluşturduk. Ee, ama hiçbir zaman şeyi bilemiyoruz tabii ki. Yani bundan sonraki turlar nasıl olacak? Yani bu turu geçtik. Şu an mesela bu senaryoyu hiç beklemiyorduk. Şu anda mesela yedi tane, altı yedi tane sakatımız var. Yani futbolun içerisinde birçok etken var. Ama burada hem tam kadro olduğumuz hem e, tabii ki futbolun içerisindeki e, şans demeyeyim, e, oyun içerisinde yaşadıklarınız, mesela işte Sivas'ta on kişi kaldık, e, yani maçı kazandık ama e, futbolun içerisinde birçok etken var. O yüzden yani elemeli tura geçtiğinizde maç içi e, performanslar da önemli oluyor. O gün gününüzde ol, önem, olmanız önemli oluyor. O yüzden her takım her takımı eleyebiliyor. O yüzden e, hayal kuruyoruz. O hedefte olacağız. Final hedefini kuracağız. Tabii ki yani bundan sonraki süreçte o maçların nasıl gerçekleştirildiğini görebiliriz ama bu hayali açıkçası e, kuruyoruz. Çünkü bunun altyapısını oluşturduk şu ana kadar. Tabii Kerem e, önemli bir örnek. Yani bu zamana kadar oynadı, oynamadı. Her zaman takıma saha içi desteğinin dışında, saha dışında da gerçekten çok önemli. Hem abilik yapıyor hem e, oyunculara destek oluyor. Hep antrenman performansı hiç değişmiyor. E, o yüzden yani Kerem'le çalıştığımız için de ben de hoca olarak çok şanslıyım. Birincisi tabii ki e, aslında kaleci ve stoperlerin dışında bütün diğer oyuncular hücum oynamak ister. Yani onları mutlu eden, hoşuna giden, yani hem topun sizde olduğu hem hücum yaptığınız. E, topu tabii ki bizim takımımız agresif de bir takım, dinamik de bir takım. Topu rakipte de çok bırakmayan bir takım. O yüzden bu özelliğimiz tabii ki on kişi kalsak da e, maçın içerisinde e, önce dört üç ikiye döndük. Yani bir kişi eksilince yine Mertens ve e, Osimhen önde bıraktık. Mertens tabii ki hem bazen savunmaya geldi gitti. Kanatları da zaman zaman kapattı. Yine e, Yunus, Torreira ve e, Gabriel Sara ile üçlü orta saha gibi oynadık. E, zaman zaman o dört dört bire de savunmada geçtiğimizde döndük.
Ya aslında e, tabii ki sizin oyununuz önemli ama rakibin de üçlü savunma oynaması e, burada biraz da sizin işinizi daha kolaylaştırmış oldu. Yani öndeki üçlüyü e, Mertens ve Osimhen'le kapatma şansımız olduk. Arkada da bu sefer eşitlendik. Yine öndeki baskılara gidebildik. Top bizdeyken bloklar arası buluştuk. Yani dediğim gibi rakibin daha dipte savunma yapması, yani on bir onda da daha dipte savunma yapması e, bu anlamda bazen işinizi e, kolaylaştırıyor. Ama genel olarak bence birincisi motivasyon, takımımızın motivasyonu, konsantrasyonu. Boş bir haftadan, maç oynamadan bir haftadaydık. Yani o da bizim için bir avantaj oluyor. Tabii ki yorgunluğun da daha az oldu. Ama genel olarak yani kendi oyun anlayışımızı her maçta ortaya koymaya çalışıyoruz. Zaten dediğim gibi çok iyi oyunculara sahibiz, çok iyi bir kadroya sahibiz. Bu kadroyu da hani ofansif anlamda da çok başarılı işler yapabiliyoruz. Bunu da net bir şekilde gösteriyoruz. Hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa Ligi'nde de hem topa sahip olma ve çok fazla pozisyona giriyoruz, çok fazla gol atıyoruz. E, bunu devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki e, yarın içinde elimizdeki e, oyuncuların yine kalitesi çok fazla. Burada da e, ofansif olarak yine e, hamleler yapacağız, düşüneceğiz ama belki e, savunma olarak da daha iyisini yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bu sene geçen seneye göre e, çok fazla gol yediğimiz maçlar oluyor. Yani üç gol atıyoruz, iki gol yiyoruz. dört gol atıyoruz, üç gol yiyoruz. Bunun yerine tabii ki gol yemeden maçlarda e, tamamlamak isteriz. Bu da defansif olarak da aslında savunmada bulunduğumuz, kalabalık olduğumuz yerde de pozisyon verip gol yedik. Yani Sivas maçında da aynı şekilde oldu. Kırmızı kart pozisyonunda da aynı şekilde aslında dört kişi savunmadayız. Ee, orada bir kırmızı kart pozisyonu oldu. Ee, yediğimiz gol tabii ki ilk gol ama ikinci gol mesela yine dört kişi e, savunmadayız ve çok uzaktan bir savunma arkasına pasla gol yedik. O yüzden yani savunma yönünde daha iyi yaparsak bence yani çok daha e, başarılı ve güçlü olacağız. Aslında birçok oyuncu için şey oluyor bu. Yani üst üste maç oynamak gerçekten o performansı her zaman yukarı çekiyor. Yani bunu birçok oyuncuda e, görüyoruz. Yani e, bazen maç oynamamak, yani o devamlılık ve özgüven için bence çok önemli oluyor. Yani bu maça sonradan girmek bazen zor da olabiliyor. Yani o oyun içerisinde adapte olmak, sürelerin az veya çokluğu, o da zor oluyor. Yani ben de kendi oyunculuk döneminden iyi bildiğim için son yıllarımda e, oynam yani yedek kaldığım çok maç oldu ve o psikolojiyi, oyuna girişi e, ve o özgüveni tabii ki çok iyi biliyorum ve onu aynı şeyleri yaşadım. O yüzden kolay bir şey değil açıkçası yani şey yani e, burada tabii ki maç sayısı, o doksan dakikaların artması her zaman performansınızı daha yukarı çekiyor. Aslında savunma bölgesi daha çok oyuncumuzun olduğu yer. Yani Abdülkerim e, bugün antrenmana çıktı. E, İşte yarın onunla ilgili kararımızı vereceğiz ama e, yine savunmada biraz daha oyuncumuz var. E, ön tarafta özellikle kanat oyun anlamında e, biraz sıkıntımız, e, yine Barış'ın eksilmesi, Sallai'nin e, Avrupa'da olmaması bizim için bu anlamda orada biraz daha sıkıntımız var. E, ama yarın işte on, onunla ilgili yani planlarımız var. E, o planları e, maç içerisinde e, uygulamaya çalışacağız. E, onun yanında dediğiniz gibi bu üçüncü senemiz, iki şampiyonluk yaşadık. Tabii aynı istekte, aynı konsantrasyonda olmak, e, birincisi tabii ki Galatasaray'ın e, genel olarak Galatasaray camiasının e, bir başarısı olarak düşünüyorum. E, burada ben de teknik direktör olarak üzerime düşeni yapmaya çalışıyorum tecrübelerimle birlikte. E, ama çok da değerli bir oyuncu kadrom var. Yani onlar özellikle içerideki o konsantrasyonu, her maça hazırlanmayı e, bizimle birlikte çok net tutan oyunculara sahibiz. Bu kadar tecrübeli, istekli ve taraftarımızın e, isteklerine doğru cevap verebilen, yani bunu sadece skor anlamında yapmıyoruz. Bence oyun anlamında da e, özellikle ülkemize güzel futbol izlettiğimizi düşünüyorum. Bu da bizim için değerli tabii ki. Yani bazen skor alırsınız ama e, oyun olarak daha aşağıda kalırsınız. Seyir zevkiniz düşük olur. Yani sadece kazanmak üzerine değil, e, iyi oyun üzerine de bence e, doğru gittiğimizi düşünüyorum. Hem ligde hem Avrupa'da. Ve bu sene e, bunda daha yükselttiğimizi de düşünüyorum. E, burada tabii ki motivasyonumuz hiç düşmüyor. Ha, tecrübe var mı derseniz tabii ki tecrübe var. Yani Başakşehir'de bunu yaşadım. E, şampiyon olduk. Diğer sezon başlangıcı tabii ki o pandemi sonrası e, liglerin Ağustos'ta bittiği ve Eylül'de tekrar başladığı bir dönemdi. İşte sezon başı kampı yapmadınız, hazırlanmadınız, e, tekrar lige başladığınız bir dönemdi ama e, bir tecrübe oluyor tabii ki. Yani hep takımınızı e, güçlü, motive ve hedefe ulaşabilir şekilde tutmak çok önemli oluyor. E, ben de dediğim gibi böyle bir oyuncu grubuna sahip olduğum için e, şanslıyım. Tabii ki transfer için de e, şöyle söylemek gerekiyor. Yani her transferin e, tutması kolay bir şey değil. Yani bu sene yine e, baktığımızda gelen oyuncularımız var. Yani oynama yüzdesi daha yüksek geçen seneye göre. Ama bazen işte gelen transferiniz oynamıyor ama elinizdeki bir oyuncu çok iyi performans sergileyebiliyor. Yani geçen sene Barış yaptı bunu. Hani gelen transferlerin yerine Barış oynadı. Onlar yedekte bekledi. İşte bu sene Yunus e, oynamayan bir oyuncumuzdu. Az süre alan bir oyuncumuzdu. E, onda böyle bir çıkış oldu. Yani bu tür şeyler e, tabii ki yani on bir kişiyle oynuyorsunuz. Biri birini kesecek, biri birinin yerinde oynayacak. E, o yüzden bu yarışın içerisinde de bence oyuncuların da e, güçlü durması, takım içerisindeki e, yani burada başkanımız her zaman bize destek veriyor, o da önemli bir şey. Yani başkanınızın yanınızda olması, hem bana verdiği destek, oyunculara verdiği destek, yönetim kurulumuzun bu anlamda hep yanımızda olması, birliktelik. Yani bunu geçen hafta da bir antrenmanda hep beraber olarak da gösterdik. Ama asıl Galatasaray camiasının bence yani dinamik bir camiayız. Yani o dinamizm de aslında sahaya da çok olumlu bir şekilde yansıyor.